Lan ne oluyor?
Arkadaşlar.
Lan o balık da havuzda yüzermiş gibi bana vurdu.
Oğuzhan dostum kıvrılıyorsun.
Lan.
Ne oluyor arkadaşlar? Biz Oğuzhan'la bir şey gördük. Bir tane fırından börek yedik. Arkadaşlar böreği yedikten sonra böyle olduk. Etrafı böyle görüyoruz.
Ben de arkadaşlar ben börek yemedim de yerden bir şey buldum yedim, böyle şey oluyor.
Yok arkadaşlar, yalan söylüyor. O da börek yedi.
Ay arkadaşlar bak.
Arkadaşlar baksanıza etraf bir hızlanıyor, bir şey oluyor.
Arkadaşlar ben elime bakın.
Arkadaşlar bakın şöyle yaptığımda hızlanıyor. Biz o böreği yemeseydik olmuyor. Niye yedik biz o böreği?
Keşke ekmek yeseydik.
Neden biz börek yedik? Neden? Ah Oğuzhan bayıldı. Ben de bayılacağım birazdan. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben bayılıyorum.